Için hepimiz çok mutluyuz çünkü çok iyi bir takım olduğumuza inanıyoruz. Sahada çalıştıklarımız, yapabileceklerimizi gördükçe heyecan duymaya başladık. Umuyorum ki hem Türkiye Ligi'ni hem de Şampiyonlar Ligi'ni en iyi yerde bitireceğiz. Tabii ki bunu yaparken, evet bizim gösterdiğimiz performans çok değerli. Ama aynı zamanda itici gücümüz olan taraftarımıza da çok ihtiyacımız var. Onları da Samsun Spor maçı ile birlikte salona bekliyoruz. Umuyoruz ki çok güzel başarılar elde edeceğiz bu sezon. Bana göre biz çok e, yetenekli Türk oyunculara sahibiz. E, çok yetenekli genç arkadaşlarımız bizimle birlikte. TOFAŞ organizasyonu zaten buna çok değer veren bir organizasyon. E, takım olarak da bizde genç, e, tecrübeli ayrım hiçbir zaman olmadı. Her zaman hani ben biraz daha abi oluyorum diye takımda. E, onlara söylediğimiz, hepimizin söylediği tek bir şey var. E, Sağda herkes eşit yaşlıdır diye e, cesaretle oynayıp e, yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz bir yer burası TOFAŞ Spor Kulübü. Ee, ben inanıyorum ki bu sezonun sonunda geldiğimiz zaman, e, biz Türk oyuncular bazında sorduğumuz için söylüyorum, Türk oyuncular bazında e, hepimiz bu takıma elimizden gelenin %200'ünü, belki de daha fazlasını veriyor olacağız. Ve sezonu e, kendi adımıza çok yukarıda tamamlay tamamlayacağımızı düşünüyorum. E, tabii Bursa halkı basketbol seven bir halk. E, benim çocukluğum da burada geçti, kariyerim de burada geçti. Ben bu kulüpte büyüdüm yetiştim. Basketbolu çok sevdiğini biliyorum ve biz Tofaş Spor Kulübü'nün taraftar grubu gerçekten bir aile gibi. Biz de onları da bir ailemiz gibi kabul ediyoruz. Onlar da bizi aynı şekilde. Bu sezon çok keyifli bir sezon olacağına inanıyorum. Çok keyifli maçlar çıkaracağız, kazanacağız, kaybedeceğiz ama günün sonunda hepimiz bir renk için, bir arma için, bir takım için mücadele veriyor olacağız. Bizim mücadelemiz gibi onlar da bizimle mücadele verecek ve tekrar söylediğim gibi günün sonunda çok keyifli bir yıl geçireceğimizi düşünüyorum.